Bir oyun oynayacağız. Açılsın. Ha. Evet arkadaşlar, gene noob'lu bir oyun oynayacağım ben. Noob'u sevenler varsa bana söylesin. Shot. Headshot attık arkadaşlar. Karpuza vur. <laughs> Evet arkadaşlar.
Sen ne, ne oynuyorsun?
Şimdi ha. Evet arkadaşlar, gene şey yaptık.
Sen şeye mi girdin?
Geber.
Sen şeye mi girdin abi?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar hop. Headshot. Arkadaşlar headshot'ımı attım arkadaşlar. Havaya. <laughs> Ama öyle yapamam arkadaşlar. Şuradan vursam. Şuradan mı vursam? Evet arkadaşlar, tam koluma isabet. Arkadaşlar hi. Osman skeleton. Evet arkadaşlar, hallediyoruz. Şuraya şey tam headshot bunlar. Bir de arkadaşlar bu oyunu Google'dan Google'a girin, bazıları bilenlerinizden de vardır. Bin bir oyun yazın ve olsun. İşte bu arkadaşlar. <laughs> Geber. İşte bu arkadaşlar. Yaşasın. Al sana. Al. Al. Bir dakika arkadaşlar. Full yıldız almak istiyorsam arkadaşlar bunu alacağım. Pardon, bunu. Evet. İskelet çıktı arkadaşlar ilk defa. İlk defa iskelet çıktı valla. Geberdi. Arkadaşlar. Ateş. O da. <laughs> Bir taşta iki kuş vurdum. Hadi. Oba. Bir taşta on bin kuş. Vay canına. Hoppa. Aşağı. Şimdi iskelet abi sen de gel bakayım. İskelet havada uyuyakaldı. İskelet. İyi. Evet. Şimdi şu zombiye isabet ettik. Bir.
Ve şuna da vurdursam. Uçtu lan. Ne oldu? Geber. Hemen bir daha arkadaşlar. Olmuyor. Olmuyor ya. Hoca. Tam headshot'ımda. Headshot'ımdan vuramadım yalnız. Neyse. Şuna. Bir de sana vur bakayım. İşte bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada kendimi koruyacağım herhalde. Aa arkadaşlar öldüm. Havada vurmam lazım. Arkadaşlar okum bunlara da değmemesi lazımmış. Çok zor yani. Yaşasın arkadaşlar, başardım. Açıyorum. İşte bu. Tek taşta üç kurt. Hop. Ve şunu da vurayım. Beni taklit eden nooblar. Neyse, iskeleti yok ettik bir kere. İskelet okçuyu. Ben de okçuyum gerçi. Ben ondan daha iyi okçuyum ama. Şimdi. Zın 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 zın. Hadi bakayım. Burada. Ateş. De geberdi. Hepsini de uyut. Şimdi deney yaptıracağız arkadaşlar bunlara. Tekrar. İşte hepsi de geber. Aşağı düş. Evet arkadaşlar. Ama bunlar ayrılmış ki arkadaş. Şimdi onların morallerini düzelteceğim. Düzelin lan. Orada siz düzeltin. Hadi. Hop patla. Uçtu. Sen çok garip bir tipin var sana. Gıcık oldum. Garip tip sadece bende olabilir.
<laughs> Sadece buradan T N T'ye vurduk yani. Ha. İşte bu bomba. El bombası atıyoruz. Ok bombası. Ay. T N T abi hoşça kal. Birisinin kafasına düştü, diğerini de patlattı. Hop sana, hop sana gelecek. Hoş. O elini saklıyor musun? Diyorum. Vay. Bu da bacağını saklamaya çalışıyor. Ben bir şans bloğunun, o şans bloğu ağacı, o benim. Bu şans bloklar benim oldu. Tetit. Hı, tetit. Aa, onu alıp Ender portalı yapıp oyunu bitirebilirdim. Neyse. Tamam hadi. Ben istediğim gibi. Evet, bir sana, bir sana. Bir sana, bir sana. Aa, bir tane atladı aşağı. Teşekkür için galiba. Ya bu. Tamam, baby. Ay. Yeni mi? Galiba hallettim. Evet arkadaşlar, bir türlü beceremedim. Çok zormuş.